Bir makara seti aldık. Onu test edeceğiz. Bunu ortaokulda almıştım. Makarası kırılmış. Yazık. 30 liraya almıştım yıllar önce. Yıllar önce. Kargonun gelen şekline bakın. Yazık. Puanı kırdım. Makarayı test edeceğiz. Umarım kırık mırık değildir. Neydi bunun markası? Bauer. Sistem çalışıyor mu? Çalışıyor gibi. Evet, şimdi bunu bir takalım. Bunun ilerisi nerede? Gerisi nerede? Ne yazıyor bunda? 30 milimlik makara, 35, 40. Ha, 40 milimde 100 metreye kadar, 35 milimde 170'e kadar, 30 yok 30'da 170, 35'te 125, 40'ta 100'e kadar destekliyormuş. 100 metre uzunluğuna kadar misineyi. Kaç? 650 idi, indirimde 500'e falan aldık bunu. Hemen bakın. Git. İyi sıkıştırmamız lazım galiba bunu. Sonra buradan iteleyeceğiz. Sonra yaptığımız eşekliği telafi edeceğiz. Bunu tornavidayla açtık.
O ne lan?
Nasıl, iyi mi?
Tatlı bir şey bu.
Azıcık büyük bir şey. Şimdi ben bunu nasıl edeceğim? Burayı açtık sığır gibi. Buraları ezince yandan da gevşiyor. Şöyle. Hani bunun yanına misina falan koymamışlar ya. Hediye mediye yazıyordu. Kandırıldık. Tamam ya, buradan çıkmazlar herhalde. Şöyle oturacağız. Pişik yapacağız böyle. Gelsin balıklar. Hadi bakalım. Bunu makarayı nasıl saracağız onu bakmam lazım.